Bootstrap derslerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün konumuz tipografi. İsterseniz hemen başlayalım. İlk öncelikle sizlere burada ben H1 tagını göstereceğim. Sayfamdaki içerik ortalansın diye container div içerisine aldım. İlk öncelikle şöyle bir page header oluşturuyorum. Page header. Diyorum ki H1 ile tipografi. Hatta şöyle konumuz tipografi yazsın. Buraya geliyorum. Görmüş olduğunuz gibi konumuz tipografi yazdı. Altına da bir çizgi oluşturdu. İlk örneğimiz bu olsun. Şimdi ise H1 tagıyla devam edelim. Bu arada tipografiyi CSS'in Bootstrap sitesinden, CSS'in demişim, Bootstrap'ın getbootstrap.com sitesinden araştırabilirsiniz. Örneğin bu sayfaya geldiğinizde tipografiyi incelemek istediğinizde CSS'e gelip buradan tipografi diyebilirsiniz. Benim anlattıklarım arasında pek bir fark yok ama ben yine de görüntü olarak sizlere bunu anlatıyorum. İlk öncelikle H1 işleyelim. H1 diyorum. H1 bu H1 tagıdır. Bir de H2 var. Şöyle H2. Görmüş olduğunuz gibi H1, H2 büyükten küçüğe doğru sıraladı. Bir de şöyle bir şey var. Small içerisine alacağım. Small text diyorum buna. Aynısını alıp buraya da kopyalıyorum. Bu kez H3 alacağım. H3, H4 ve H5 diyorum. Görmüş olduğunuz gibi büyükten küçüğe doğru ne yaptı? Sıraladı. H tagını gördükten sonra ondan sonraki bir taga bakalım. Ne varmış? Biz bunu gösterdik. Small class da aynı işi yapıyormuş small etiketi yerine. Örneği şöyle gösterecek olursak. Bu da H1 olsun. H1 tagı. Örneğin span small h yazalım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi aynı işi ne yaptı? Yaptı. Devam edelim. Paragraf tagını zaten biliyorsunuz. Bir de li tagı var. P'yi daha büyük harfle yazıyor. Daha vurgulu bir şekilde yaptırıyor. Onu da gösterelim istiyorsanız. Hatta şurada görebilirsek. Burada örnek yok. Evet, örnek var. Şöyle. Şu tasarımı göstermiyor arkadaşlar. Yanılmayın. Sadece şu yazıyı gösteriyorum. Şöyle geliyorum. P Lead diyorum. Daha vurgulu olması için lorem ipsum dolor sit Ahmet diyorum. Şöyle geldi mi görmüş olduğunuz gibi normalde böyle büyük gelmiyor. Normalde nasıl geliyor? Lead'i kaldırayım. Böyle vurgulu gelmiyor. Normal bir lorem ipsum şeklinde geldiğini göreceksiniz. Peki daha ne var? Ben size ne gösterebilirim? Örneğin small gördük. Bold zaten biliyoruz. Strong, bold, italic, bunlar CSS'in kendisinde de vardı. Alternatif olarak Bootstrap'ta eklenmiş olduğunu görüyorsunuz. Bir de hizalama var. Yazı hizalama. Bunları görelim. Yazıları hizalamak için arkadaşlar biz bir paragraf oluşturalım. Diyelim ki bu yazı sola dayalıdır. Bu yazı sağa dayalıdır. Bu yazı ise ortalıdır diyorum. Şöyle yeniliyorum. Bakın geldi. Şimdi şu konteyner içerisinde, konteyner dışında taşmayacak şekilde ben bu yazıyı hizalayacağım. Class yazıyı hizalayacağım için buraya text diyorum. Ne? Sola. Left. Zaten solda. Buna da gelip class text right diyorum. Sağa dayalı olacak. Buna da gelip class text center diyebilirim. Görmüş olduğunuz gibi işlem gerçekleşti. Bunun gibi bir kod daha vardı. Neydi? Bunu geçen derste görmüştük. Buna sağ diyeceğim. Pull right diyorum. Bakın orada direkt sağa dayalı ne oldu? Geldi. Tabii bir tane oluşturup buna sol diyebiliriz. Pull left diyebiliriz arkadaşlar. Dahası ne olabilir? Evet, özel class'lar var. Muted gibi. Mesela ilk yardım için P class text warning diyorum. Acil diyorum. Bunu gelip buraya yazıyorum. Tabi burada ekstra bir şey var. Çünkü buradaki sağ ve sol float left, float right kullanılarak yapıldı. Buradaki ise text align center, text align right, left şeklinde yapıldı. O yüzden ikisinin arasındaki fark da bu. Az önce şöyle görmüş olduğunuz gibi bakın direkt buraya yapıştı. Bu farkı da görmüş olduk. Bunu kaldırıyorum. Acil. Acil durumlar için ben bunu kullanabilirim. Yani aciliyetini belirtmek için. Peki diğerleri ne işe yarıyor? Örneğin bir de tut vardı. Şöyle. Bir de grimsi. Evet, grimsi bir şey çıkacak. Onun dışında şöyle hepsini inceleyebiliriz. Primary diyor. Birincil olarak P class primary'yi gösteriyorum burada.
Öncelikli diyorum. Bu da yeşil ya da mavi. Neden çıkmadı? Çünkü text yazmadık. Şimdi çıktı. Görmüş olduğunuz gibi mavi bir şekilde ne oldu? Geldi. Bunun dışında success, info, warning ve danger var. Bunları yazalım. Info, bilgi olsun. Tabi yine unuttuk. Text, info. Bunun dışında success, başarılı diyorum. O da geldi. Başka ne olabilir? Sanırım atladığımız bir yer yok. Bir tek ne kaldı? Danger kaldı. Tehlikeli diyorum. Neden yeşil geldi? A, pardon. Danger diyorum. Görmüş olduğunuz gibi bunları isteklerinize göre kullanabilirsiniz. Birçok class mevcut. Yani kullanabileceğiniz. Bir de şöyle bir şey göreceğim. Mesela alıntı yazılar için şöyle blockquote kullanabilirsiniz. Tabi yanlış yazdık. Bu yazı alıntı bir yazıdır diyorum. Şöyle geliyorum. Bakın solunda hemen bir imleç çıkmış bulunmakta. Bir de bilgi baloncuğu tooltip olayı var. Onu göstereyim şuradan. O da şöyle ABB'de üzerime gel diyorum. Bakın şöyle bir şekil aldı. Üzerine geldiğimde bir yazı yok. Çünkü ben title'ına bir şey yazmadım. Title'ına bir şey yazdığımda gelecek gözükecek olan yazı diyorum. Buraya gelip evet, gözükecek olan yazı da gelmiş bulunmakta. Bir de initialism varmış. Bu tam ne işe yarıyor bunu bilmiyorum. Bunu beraber görelim. Evet, büyük küçük işte görmüş arkadaşlar. Nasıl şöyle küçük harf yazdık ya direkt büyüğe çevirdi. Büyük harfi çeviriyormuş. Transform işlemi yapıyormuş. Tamam. <coughs> Bunu gördük. Bunu da gördük. Blockquote'u da gördük. Block küçüğün bir de small olayı var. Small da gördük. Hatta bir kez daha yazalım. Blockquote small Esan Fırat'a bak olsun. Burada Evet. Buna gerek yokmuş. Kendisi zaten bir tane ne yaptı? Koydu. Arkadaşlar bunu şöyle yapabilirsiniz aslında. Class, ben sağda olmasını istiyorum. Text right diyorum bu yüzden. Ve görmüş olduğunuz gibi direkt ne oldu? Sağa kaydı. Tabi uzun bir içeriğiniz olsa bu burada belli olur aslında. Bunun dışında ne gösterebilirim tipografi konusunda? Pull right'ı ben gösterdim az önce. Float left, float right işleminin aynısını yapıyor. Bu işlemler basit. Şöyle göstereyim. Sırasız liste. O diyorum, li diyorum, deneme. Birden çok kopyalıyorum. Bakın geldi. Lakin ben şu bulletları istemiyorsam, yani sıradan bir liste istiyorsam buraya gelip class unstyled diyebilirim. Unstyled diyemedim. Neden? Çünkü list unstyled demeliymişim. List unstyled diyorum. Görmüş olduğunuz gibi bulletlardan da kurtulabiliyorum arkadaşlar. Bunun dışında başka ne olabilir? Inline içeriden olabilir. Örneği şöyle göstereyim. Yani görmüş olduğunuz gibi hepsi iç içe. İç içeden kastım yan yana gelmiş bulunmakta. Menü yaparken bunu belki kullanabilirsiniz. İşinize yarayabilir. DTDL'ye pek girmeyeceğim. Aslında bir girelim. Şöyle listeden pek bir fark olmadığını zaten biliyoruz. Şöyle deneme diyorum. Şöyle deneme diyorum. Bir liste gibi davranacaktır. Tabi DT başlık, DD içerik. Fark bu. Bir de class kullanalım. Horizontal'mış. Bunu gelip class'ta kullanıyorum arkadaşlar. Evet. Bu da yanına ne oldu? Geldi. Başka ne kullanabiliriz? Inline code. Kod, evet, kod satırı vardı bir de. Onu da kullanabiliriz. Kod. Bu arada bir takım kodlar var diyorum. Sayfamı yenilediğimde tabi yanlış yazdık. Ben direkt kod yazmalıydım.
Evet, görmüş olduğunuz gibi geldi burada. Şunu fazlalıkları siliyorum. Hatta hepsini siliyorum. Ne de olsa gördük. Evet, görmüş olduğunuz gibi şöyle arka planı vurgulanmış bir şekilde geldi. Bir de pre var. Şöyle pre'yi göstereceğim. Arkası gri bir şekilde ne yapıyor? Bize bir alan açıyor. Deneme metnidir diyorum ve geliyorum. Az önce dediğim gibi görmüş olduğunuz gibi şöyle bir içeriğimiz söz konusu arkadaşlar. Şunu da şuradan çıkartalım ki şöyle daha rahat çalışabilirim. Evet. Bir de bunun bir klası vardı. Scroll level. Şurada nasıl görebiliriz? Burada. Evet, şurada. Class. Bu nedir? Taşan kısmına ne yap? Scroll göster. Şöyle geliyorum. Bir şey çıkmadı. Şuradan bir adet lorem ipsum alıyorum. Daha şöyle alıyorum. Hepsini ve buraya yapıştırıyorum. Bakın scroll'umuz çıktı. Ama daha scroll göstermedi. Evet, şimdi görmüş olduğunuz gibi scroll'umuz da geldi. Bakın scroll'umuz mevcut. Ben bu P'yi kullanmasam bile burada aslında kullanmama gerek yok. Çünkü pre satırı HTML'i olduğu gibi okuyor. Text'te olduğu gibi HTML gibi okur. Görmüş olduğunuz gibi şuraya gelip de bir B yazarsam kalın diye burası kalın olacaktır. HTML kodunu okuyacaktır. Dediğim gibi HTML olarak da okur. Burada örneğin şöyle boşluk bırakırsam bunu da okuyacaktır. Görmüş olduğunuz gibi bunu da okudu. Pre komutunun özelliği bu zaten. Bunun dışında ne gösterebilirim? Table'lara geldik. Table'lar başka bir konu. Onu bir sonraki konuda zaten anlatacağım. Bu ders bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Beni web sitemden takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın.